Abi ya Başlar bunlar önemli şeyler. <laughs> Arka hayatta da daha önemli şeyler var arkadaşlar. Aynen öyle. Şu an çayı açalım. Şey... Life. Şimdi size bir lüks yaşantı göstereceğiz. İzlediğiniz <laughs> zaman uyuz olacaksınız. Ya, el altından paraları vurmuş. Paraları vurmuş. <laughs> Bizden gizlenmiş. Paralar kazanılmış. Duyumlar geldi. Duyumlar, duyumlar geldi. geldi. Bunları size aktarmıyoruz tabii. 50 bastı. Kürmalarla çalışılmış. Gizlice. Küçük sürprizleri seven Fulya Reis'in evine doğru <laughs> gidiyoruz. Ya var ya malzeme çıktı az Öyle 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 öyle. Evet şimdi ben burada bir YouTube kanalı analizi yapacağım. Elimden geldiğince. Tamam. Efendim açacağım. Bir yapayım, şimdi bir kere öncelikle bir tam fotoğrafı yaşlılığı gizlemek maske için maskeli koyulmaz. Hayır, hayır bir dakika onu söylemek istiyorum. Orada maske şimdi. taktın diye gözün kaşın saçın güzel geldi diye o fotoğrafı Koymamalısın. Dedim ben koymayalım dedim koymuşlar. Hep böyle diyorsun. Hep öyle diyorum. Tamam. Tamam hani maske hayatımıza girdi de bu kadar da bütünleşmenin lüzumu yok yani. Yine suçluyuz. <laughs> Kim dedi sana? <laughs> Kim dedi sana onu? Neyi? Yani koyalım bunu koyalım diye. Ha şimdi şöyle bizim e, şeyler var, e, editörler falan var onlar fotoğraf seçiyorlar benim Instagram'dan. Oh my god editörlerim var ha adamım. Evet. evet. Adamım, evet. Adım, dediler ki abla fotoğraf çek. Şey. <laughs> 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 ya Tukhan. Valla ben bugün trolüm. Ben bugün evet toksiyim ya. dikkat edin bana. Bunu başka gün mü seyretsek? Hayır adamım bugün izleyeceğiz. Ne olur ya başka <laughs> gün izleyelim lütfen. Şimdi ikincisi senin bu editörlerin... Evet. Bir videoyu 10 dakika dahilinde yapman gerektiğini söylediler mi? Hayır. Neden? Çünkü reklam gelir elde etmek için. Yanlış mıyım ben? Dostum o yüzden Bana kimse bir şey demedi. Tamam arkadaşlar burada 10 dakika 11 saniye eşittir. Ben bu videoya reklam basabileyim. bu bu arada en doğal hakları herkesin bunu. Ben şu anki yapacaklarım goy goy. Toksiyim şu an. E, Fulya rahatsız olursan çıkıp gidebilirsin. Anlatabildim mi yani? bu kadar basit. <laughs> Anladım. Merhaba, ben Fulya. Sen de bizi takip edip aramıza katılabilirsin ve Bizim eğlenceli vakitler geçirebilirsin. Buraya kadar her şey... Vay Neyim? resim! Hay <laughs> Allah'ım ya yapmasak mı ya? Yapmayalım ne olur ya. Aramıza hoş geldin. Bulunduğumuz asıl platformumuzu takip etmeyi unutma. <laughs> 8 dislike. Ee... Kim acaba bunlar? Her neyse. Evet bir kere her emek var. Like'lıyoruz. Selam. <gülüyor> Selam. <gülüyor> Selam. <gülüyor> Merhaba. Merhaba. Hayır. Sonunda söz verdiğim evin en son halinin vlogunu çekebiliyorum. Yaklaşık 5-6 dakikalık bir video için. Neden bu kadar uzun süre bekledim bilmiyorum. Şimdi ben videoyu izlemedim dediğim gibi o izlediğime inanıyor. Ben izlemediğimi tekrar söylüyorum. Ben iddiamı koydum bu videoda en az dört defa yaşlılığı ile ilgili bir mevzu yapmıştır. Onu baştan söyleyeyim. Eğer dördün üstüne çıkarsa fulyadan binelleri alacağım. O olmadı bir şekilde. Oh pat diye kapatlar. Evet burası bildiğiniz üzere yayın odam. Buradaki değişiklikleri hemen anlatıyorum. Bir Çıkkın kasa. Vallahi oğlum kasa güzelmiş ha. <laughs> bu sizi aldatmasın, sadece dışı değişti. Fulya, işini... buradaki yani, kablolar kablo, ne? Evet ya. Bu nedir ya? ya? Sana bir şey söyleyeyim mi? Çok gıcık oluyorum ve ne yapacağımı hiç bilmiyorum o kabloları Çok basit, ya. kablo saklayıcı alacaksın, bu kadar. Aynen öyle. Çift taraflı bant, kablo saklayıcı. Hah. Hiç ben... hoş gözükmemiş, hiç hoş gözükmemiş. Yani, yani ben keşke kamera bağlayabilsem. Bak benim setup'ımda yaklaşık 2 milyon tane kablo var. Alta yattım, masanın altına bak. Saklayacaklar için söylüyorum. Eğer bir ahşap masanız varsa sağına ve soluna uzunsa sağa ortaya ve sola tam tersi olabilir. Bir kere yuvarlak matkap uçları satılır onların. Ahşap delici alıyorsunuz. Deliyorsunuz. Deldikten sonra onların kapatıcı plastikleri var. Onları takıyorsunuz. Tamam mı? Şimdi ne oldu? Bütün kabloları masanın altına atabildin. Tamam mı? Şimdi kablolar masanın altına sarttığı zaman ne olur? Onların Masanın altına sabit olması lazım ki önden veya arkadan gözükmesin, sarkmasın. Bunun için de oralara böyle tırnak atmanıza gerek yok. Gidiyorsun alıyorsun kablo saklayıcı 17 liraya. İster kalını ister incesi, siyah, beyaz ne istersen. Alıyorsun onu alttan çift taraflı bantla veya benim gibi vidayla vuruyorsun. Kapağını açıyorsun. Onların yanında çentikler de var. Kabloları onun içinde biriktiriyorsun. Bütün kabloları biriktirdin mi içinde? Kapat kapağını sağdan... <gülüyor> <gülüyor> Sağdan çıkar. O çıkan kablolara da silindir alıyorsun. Şey kablo saklayıcı böyle spiralli gibi. Onu da böyle tek çük gibi yapıyorsun onu. Prize kadar indiriyorsun. Ya gibi görüntü. Aklınızda bulunsun. Basit hesaplar. Bunu fully anlatmadım yani hani. Böyle hobi olsun uğraşayım dur şu çirkin kabloları saklayayım diyenler varsa taş çatlasın 50 liraya kapatırsınız. Hadi bilemedin 100 liraya Bütün sistemin sistemi söylüyorum. Evet tamam. Sıra devam. bir sıvı soğutma eklendi. İnşallah bir gün ee, i̇çindeki içindeki malzemeleri de değiştirebileceğiniz. Bu arada delmek zorunda da değilsiniz. Yani hepsini bir yerde toplayıp gene kablo saklayıcı indirebilirsiniz. Ben delmeyi ekstrem Kim bir olsun. zaman ediyorum. gelecektir. Hoş bu paaltı biraz zor ama. Kasam çok tatlı ama. Yani bu kasaysa bir önce kullandığım kası ne gerçekten bilmiyorum. Orada. Bunun geleye evet, kadar falan bir şeydi. İyi aldım. Halı Her değiştirdim de. burada. İki IKEA'dan kardeşim aldı geldi. Valla aşırı tatlı bir dokusu var halının. Aynı halıdan bende de var. Güzel halı valla. zaten biliyorsunuz. Bu asla ve asla e, düzeltemediğim tablom. Bir ayarlayamadım şurayı. Bir ayarlayamıyorum ama. Bunlar çiçeklerim biraz solmuşlar İlk yaş, yaş ama. Esprisi geliyor. Kendim aldım. Bu benimle dalga geçtiğiniz. Ya. Yaşlı koltuğu dediğiniz. Ya, <laughs> yes. Bir. Bir. Berjerim. Bu Berjer'in Punch çok büyük. Lütfen dalga geçmeyin. Babamın hediyesi. Aşırı Ver bir bak. Şey. Şurada eski koltuğum var arka tarafta. Kendin kaşınıyorsun kendin. Dalga etsin neredeyse kendin vurur yapıyorsun. Sen yaptın sen böyle yaptın beni. Hadi lan orada. halkı e, kullanıyorum. Sağ olsun böyle arka tarafına da logomuzu yaptı. Ön taraf böyle. Müthiş bir attık ya gerçekten e, şey neydi onun adı? Kumaş harika ötesi bir. Ka kaç para aldın haftan? <laughs> kaç para aldın? <laughs> harika. Harika ötesi. <gülüyor> <gülüyor> evet, masam masam değişti. Arkadaşlar bu masa içi bu kavva dolgulu normal bir masa. Buna İkiye küçük masası, bir. Evet buna bir yumruk evet. atsanız el içinize içine girer haberiniz olsun. Ya doğru da köşe. Abla sana önerimdir. Bence bu odayı çok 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 daha güzel kullanabilirsin. Ya taşınacağım o da iyi, ya. Taşınmış mı sen doğru, de? Doğru. doğru ben taşınıyorum. Doğru. Niye? Tamam. O kendi ya. evine geçiyor artık. Kendi evime geçeceğim. Of. E, Mert'in tabirle e, paralarımı şey yaptığım kasam. Sakladığım kasam. E, masam iki yandan. E, biraz sallanıyor ama idare ediyorum. Arkadan işte o kabloları delerek saklı. Bunu delemeyebilirsin bu arada ama. Yani bunu delemez ya. E, ya deler de hoş olmayabilir. Ben bunu ağzına bir sıçarım. İşte duvara normalde şey yap. Duvara yaslaman gerekiyor. Oraya bir Neydi o? Koltuk altlarına takarız ya, reçine diye isim geldi keçe keçe. Ben keçe, onu ke ha. keçeyle ittiriyorum veya iki tane L atıyorum altına ama duvarı da delmek lazım falan filan uzun evet. iş. Bu benim ilk şeyim. Monitör, Allah kahretmesin ya. Burak'la yazılarımı... Hemen Burak'la yazılarını inceliyoruz. Hemen incel <laughs> abi orayı. Etli ekmekçi e, soruyor. Masam yandan. Bir dakika şimdi. Bunlar önemli evet, detaylar. Acaba o... Fulya bu mesajları bilerek mi bıraktı? Bulanıyor ama. Evet. Evet abla gitmeden et ekmek yiyelim dedim. Senin önebileceğin yer var mı otogarın veya karşıda? Mevlana'nın orada lokmahane var ya da yakada. Bu şey sponsor almıştım da onu ha, şey yaptım. He, aynen. Zeya çıktı o gizli şey saklanmış mı Şimdi burada zaten bu yayınlandıysa burada hiçbir sıkıntı olmadı. Bellidir arkadaşlar evet. bakılmıştı Abla jarjim az yazaveririm konuştu arkadaşım almaya gidiyor. Çok teşekkür ediyorum bu güzel gün için canım ben çok teşekkür ederim. Düşün buradan için hediyeler için çok sağ ol. Yine bir hediyeler alınmış. Bu benim ilk şeyim. Monitör. Allah kahretmesin ya. Burak mı Et Neyse. bir şey sormuş. İzleyiciler böyle bu arada. Ha. Bak sizin çoğunuz böyle. Durduruyor mesela bakıyor. Lan benim o karınca çiftliğimde porno linki ifşasını anca bak anca kendi yani adam o niyetle bakması lazım. Aa harife bastı kesin link vardır deyip baktı oraya yani. Başka türlü olmaz. Başka türlü mümkün değil. Bir salise gözüküyor orada çünkü. Senin öyle bir şey mi var? Kuzenim girmiş. Ee, bu kardeşimden çarptığım mikrofon. Ee, aynı şu an size e, bu video çektiğim kamerayı da kardeşimden çarptım. Stream Deck var kardeşimde inşallah. Ya taksi bakıyordum yatırımlık. Ben de sahte taksilere girmişim. Ne yapayım ya yaşladım ya, yanlış girmişim şeyini öyle oldu işte ya. olabilir böyle şeyler. Sanki hiçbiriniz erkekleri söylüyorum ya e, da kimse yani hiç böyle e, izlemiyormuşsunuz gibi yapıyorsunuz ya bayılıyorum oyunuza. Aa gördün mü Tuhan abi ona girmiş. Akşam şım şım, şım. tövbe yarabbim. İnşallah onu da çarpacağım. Berkeciğim ya yani izlersen bu videoyu bilgin olsun onu da alacağım senden. Şu ışığım yani yayıncılığımın 3. 3.5. yılında Klaf e, Önerdiğim ışıklardan tüm yayıncılara Şeyler Güzel ya. Müthiş ya bir şey insanları, abi. Insanları. <laughs> o da güzel. <laughs> Bu bildiğin hesaplı 200 liraya mı ne çıkmış? 120 liraydı bunlar. Alıyorsun ayaklı tripodla çıt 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 mis gibi kullan. Geldiğinde beraber 100 lira aldık şey biz. aldık ışık aldık. Akşam yayın. 100 liraya mı? Valla ben bir tane aldım. Ilk Konya'dan aldım. 50 liraya aldım. Abi küçüktür 100, onlar 20 ya. 20 Aa bir dakika Be benimki şeyli. Buradan eee tripod Benim çıkıyor ha buraya telefonu da takabiliyorsun makyaj falan yapmak var var mı? var Sen var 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 içinde, o da var değil, içinde. ben kazıklanmışım arkadaşlar eee <laughs> video vesaire falan filan çekerken kapkara çıkmasın yüzüm diye böyle bir ışık aldık hmm. setuplarımı zaten biliyorsunuz anlatmasa anlayacak <laughs> <laughs> arkadaşlar yüzü karanlık çıkmasın diye almış yarım saat anlattı evet sizleriz kullanıyorum Klavyem bozulduğu için farklı bir klavye kullanıyorum. Bunlar beni hiç ilgilendiriyor. Yayın masam şöyle. Kameranın arka tarafım oluyor artık burası. Yayında görmediğiniz kısım bu kısım oluyor. Ne konuşmuşum <gülüyor> ya? <gülüyor> ne boş konuşmuşum, <gülüyor> konuşmuşum <gülüyor> ya? Bir vermemişsin. Ben bir izleyici olarak merak ediyorum. Hangi marka o kollar? Bilgisayar kollar. Evet. Hiç bilmiyorum. Hangi kollar? Ondan sonra şu kapı hangi malzemeden yapıldı? Bu içindeki camlar <gülüyor> nerede <gülüyor> evet, yapıldı? <abi> anlatacaksın. <laughs> yani bu içerideki kitaplar, bu kablo neyin kablosu? Bunları anlatacaksın. Kitaplıklarım, <laughs> tamam. kitaplarım var. E, bir, i̇ki ay sonra şey, da onları çekerim size. Görmüş olduğunuz gibi kendini doğrudan ayna karşısında veya cam karşısında geçirmiyor. Bu da insan evet. psikolojisinde kilo aldığının ve kilo aldığı için de <laughs> kendini gizlediğinin net göstergesidir arkadaşlar. Açık açık anlatıyorum her şeyi. Yalansa yalandır. Çoklarım kitaplarım Bak, var. Bak kendini fark ediyor ben, burada şey yansıdığını. Ben. Şimdi has otomatik olarak ha siktir deyip sağ atıyor kendini. Çünkü ben de şişmanım oradan biliyorum. <laughs> ee, videoda göstermiştim. Onun haricinde e, burada doğum günü hediyem Taner'in yaptığı. Taner amına koyayım bütün memleketi İkinci Dünya Birinci Dünya Savaşı'na çevirdin ya. Herkesin belinde bir, bir şeyler var ya. Şöyle daha yakın de, net detaylı göstereyim. Evet siyah düşür Bu bir takipçimin yapmış olduğu bir kutu. İçerisinde e, defter... Lan bunun aynısı bana da geldi. seri hepimize mi yaptı? Buna benziyor. Hülya abla bence sana göre yazıyor. Da, bana da, da yapıyor. Olabilir. <laughs> Detener <laughs> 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 yavrusunu yapmış onun. Onu da şöyle göstereyim. Buna. <laughs> e kalan malzemen mi yaptın oğlum? Drob'um. Vantilatörüm. Dışarıdan ses gelmesin diye biliyorsunuz. Vantilatörle yayın yapıyorum. Bir de şurada tepede var. Evde herhalde takmış olduğum İki tek aydınlatma geliyor. Mu? Diğer aydınlatmaların hepsi evde vardı. Ondan ilk defa videoyu izleyenler... ha <laughs> Gördünüz mü? Yaşlı demesinler. Allah Allah. <laughs> Allah Allah. Kafayı <laughs> takmış ya? Şurası salonum. Oy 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 salona bak 70 100 metrekare lanet olsun bu kırmızı koltuklara bayıldım adamım. Buraya çok detaylı <gülüyor> girmeyeceğim <gülüyor> bunlar şey olsun, bunlar şey olmasın <laughs> diye ya kirlenmesin diye örtü onlar. Çok Öyle gibi. mi? Ee, <laughs> hayır normalde beyaz normalde. renkli. Normalde. Ha, siyah. Yok şeyler siyah arkaları beyaz. Tamam bak, buradaki bak, gibi. Soldakinde buradaki görünüyor. Gibi. Ha, oradaki gibi aynen. Bunu. İki oldu. Şurada şöyle şey. Çerçevem boş. Karşıda bir tane daha çerçeve var o da boş. E, Lanet, yani? olsun. Çok üzüldüm adamım. <laughs> Bu e, eşyalar e, şeyde gidecek. E, taşındığımda gidecek. Satacağım bunları arkadaşlar. Buradan da duyuruyor yani. Alacak olan varsa Aynen varsa. <gülüyor> şeyler, <gülüyor> <el sahibin gülüyor> Satıyorum. Benim değil. Yaşına göre bunun demeyin. 3 yaz. Ya, bak, ya yaz. Çok hızlı oldu ya. Çok hızlı yaz oldu Yaz 3 avizeler bana ait değil. Yaşına göre almışsın demeyin. Şunlar da Başka e, yok galiba. avizeleri. Bunlar güzel ama. Burası... Aga! E, Kolonu. Hemen hemen eski evlerin hepsinde e, var. Hiç ateşler oldu mu orada? Yok. Tuvalet ve lavabo. E, Alaturka olarak şey yapıyor. Bir önceki videoda Genelde orayı kapatıp depo olarak kullanıyorlar <laughs> evet, ya. Genelde öyle aynen. Genelde değişen bir yer mutfağım. Mutfağımda turuncu bir koltuk var idi. Şimdi i̇şte ne koltuğu koltuk ya? Koltuk mu? halı Alalı. halı. Halı vardı çok da işte turuncu halı ne alaka falan. Onu... Mutfak geniş ama harbiden ha. Mutfağım büyük. Da, Buraya ek olarak hmm. e, masa aldım. E, halıyı değiştirdim. Bilgisayar odasındaki halıyı buraya getirdim. Oraya halı almıştım. Bu buraya güzel oldu. Şöyle de bir... En sinir S olduğum şeyi söyleyeyim size. Bu video ile alakalı değil. Halı koyduğun zaman masayı yerleştirdiğinde bir taraf... Burada bir taraf Hı -hı. halı üstü kalıyor ya. Orada böyle yarım santimlik bir eğim oluyor ya. Gıcık olurum. Pil durmaz orada. Halıyı buraya getirdim. Oraya halı almıştım. Bu buraya güzel oldu. Keçe koyardım altına iki kat. Oldu. Şöyle de bir Konya'daki evim böyle var. mi? Saat kaç bakalım? Saat Vay! reis. 15 5 kala çekiyorum. Şurası abur cubur <laughs> Aynı şekilde buralarda da abur cuburlarım var. Sonra öyle kilo aldım. Kilo alıyorum. Acaba neden kilo alıyorsun? Salak yiyorsun çünkü. <laughs> Aa bu kadar kendine barışık oldu mu? Kahve makinalarım. Dedim de <laughs> kavga ediyorum Allah'ım yarabbim. i̇şte şunu kapatayım çok ışık. Şey yapmasın size parlamasın. Gün tabaklarını sattın çok mı? mı? <laughs> Ay, <o>. evet evet attım. <laughs> Senin yüzünden tabak aldım biliyor musun ya, gayet yeni? gayet kaliteli yani. Ne yaptın bu arada. Bir, şurayı biliyorsunuz zaten. Kocaman bir balkonum var. Bir önceki şeyden vlogdan. Ha bir de ki şu masada kaç kere yemek yedin de. Şurada kaç kere yemek yedin de. Bir. Ayağın olmasın. Ben e, hastalık annem, annemler hastalık gelmişti. Annem ya. yemek yiyip her gün burada bana yemek yedirdi. Allah razı olsun. Ele... Aa ne göstereceğim size. Heh. Şimdi bakın. Şu avizenin aynısından şurada da vardı. Buradan yiyecek bir şeyler aldım. Yiyecek bir şeyler aldım, içeri gittim, bilgisayara oturdum. Şurada... Şangırt diye bir ses geldi. Sen ben bu sen... düş. Şuradaki. <laughs> cam <laughs> bir de bu ha. Yemin <laughs> ederim kafamı düşse. Allah kurtarmış. ...boku yemiştim şu an. Dua falan okuyordunuz bana. Dalga geçiyorum da ölseydim dua ediyordum. Yani, Allah an. korusun canım ne alakası bayağı. var ya. Oğlum bayağı cama ya tepeme düşüyordu. Bayağı. Ya bu ne kızım niye niye var <laughs> ya? Ya bunu ya, ayı şey yaptı. ya. Yapıyor. Ya, ya ulan evi, evimde Sarkı şu an şimdi? evimde saruhan portnelerin olduğunu düşünüyorum şu an. Böyle. Oğlum. Orada... <laughs> bir dakika beni dinleyin. Ayunun ev, ev, ev hediyesi. var dev gibi değil mi? Igor'un. Aynen öyle. Büstünü yaptırırsın. Cansu'nun bana ev hediyesi bu. Allah Allah. O ışıkları pilli bu. Yakmışsın video çekiyorum diye. Yo, şey geceden masa olarak kullanıyorum sürekli açık. Ha ne, prize mi bağlı bu? Yo, şey var, e, pilli. He pilli. Da açıyorum. E, Arpa giderken evet oluyor. Bunun da bana ev hediyesi. Çok çok teşekkür ediyorum tekrardan. Bunu böyle ara koridor alsın çok tatlı oluyor. <laughs> Ay çok heyecanlı. O aynanın önünden geçilmeyecek arkadaşlar. Şey, tuvalet Bak, evet abi ya böyle. yani ben burada Benim var ya boyum am kısa. amuda kalkıp sıçarım göbeğimden sektiri <laughs> düşürürüm içine bak burada mümkün değil oturamam ben bu dizlerim bizlerim böyle tıkanır orada. <laughs> Hayır, orada. Bir şey e, ayaklarını kardeşim. buraya koyacağım bak şuraya. Hayır kardeşim geliyor kardeşim 2 metre boyunda çocuk e, de rahat yapıyor. O, dizlerini, omuz ya, omuz, o var ya örümcek gibi oturuyor dizlerini omzuna alıyordur o söylemeden rahatsız oluyorum falan dedi. her bir şey <gülüyor> <gülüyor> Ay nasıl? <laughs> o kol, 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 kollarıyla sıkıştırıyordur bacaklarını. Şey gibi acı yatmaz gibi dengeliyordur kendini. Çünkü bir kere bak şu alttaki halısı var ya bunun. Bu her evet. türlü ben otursam buraya bu şuraya döner. Şöyle olur bu. Ayaklar burada olur. Mis. <laughs> Burası banyo. Yalnız. Şöyle hop. Banyomu göstereyim. Biraz geniş bir banyom var. Bir gideceğim. Şimdi bundan bir sene önceki ya da 7 ay önceki aynı yerin vlog'una gidiyoruz. Nerede? Bu her yerden. Böyle farklı ya olsun diye maskelere de iyi kuru kafa şeyi koymuşlar. Ya bir tane fotoğrafım var değiştirip değiştirip kullanıyorlar işte. Benimkin de öyle ya. Nemesis TV Vlog. Bak şimdi. Bak. Ha, ha, o, o. <laughs> Bak random wallpaper bile aynı bir de değiş ba bak bu bu işte bu halı gitmiş nerede o Süre olarak şuralarda banyo olacak. Ya aynaya bakacaksın değil mi? Evet evet. Aa şimdi. şey gün doğdu. <laughs> Dur bir dakika. Şez diyorlar düğün mevsimi olduğu için. Herhalde. Bakın kendini zayıf hissettiğin dönemki halin. Burada. İzleyin şimdi. Burası banyom. Özgüvenli bir şekilde aynanın önüne geçildi. Şöyle göstereyim. Göt ama oldu o zaman bu. şimdikinden 10 da kilo e, daha zayıfım. İşte Tam onu söylüyorum işte. Bak hmm. bak bak bak. Mi? Mi bak, bak, bak bak. Reisime bak. Bak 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 Reis biliyordu biliyor. Orada, biliyor. Onun umurunda değil dolap molap. <laughs> ha, var bir şey var. Ha, var var. Boş, tamam boş. buralar boşmuş. Biraz daha kendimi göstereyim. Şöyle bir de bu tarafa gideyim. Tamam, bak, tamam. evet devam edebiliriz. Cem <laughs> evdeki banyo bunun çeyreğini çeyreği kadar ne yapacağım bilmiyorum. Burası benim e, ilk taşındığımda e, kullandığım oda. Çamaşırlığım. Oo çamaşırlık güzelmiş ha. Ya. Çantalarım yata, yata, yata var. yoktu senin şimdi. Masası, yaptı, ya. aynen. Diye sorsan, hayır yapmadım. Çünkü asıyorum. E, astıklan. Düzgün bir şekilde asarsan tut yapmaya gerek yok. Bu avizelerden de Benden şey, öğrenmiş taktiği. E, e, bu benim eski masam. Bu benim ilk yayıncılığımı şey yapan masa. Kıyamamak atmaya. En bakmaya. güzel masalar bunlar var. bu arada. Evet çok sağlam. Kıyamadım. Ne güzel bir şey bu ya. Bu manyak bir ya, şey ya. Ya bir şey bu arada. Bir sonraki arada. giderken ne yapıyorum bilmiyorum. <laughs> Gömme dolaplar. Bu gömme dolaplar sayesinde dolap satın almadım. Acayip hüküm aldı burası. Ulan şu sticker olayı ne gariptir ya çocukken evet de. Evet ya. Yani Stikler bizim çok niye böyle bir çocukken öyle bir fantezimiz var? Her yere sticker yapıştırma falan. Bir de biz zamanımızda poster şey vardı. Evet. İşte avize derdi yok, ışıklandırma derdi yok vesaire falan filan. Bu oda boştu biliyorsunuz ki. Yani falan yapıyor da bu odada da yatak Vay odam. Ay reisim. Ama şöyle. Kırmızı halı mı var yerde? Evet. Turuncu. Turuncu o mutfaktakini koymuş. Eskiden e, arka taraftaydı biliyorsunuz bilgisayar odamda. Arka köşede duruyordu onu buraya aldım. E, şurada kitabım var. Onu nereye saklayacağım adam? Onu nereye Ta, saklayacağım? Ne yapacaksın yani, biliyor ne? musun? Buraya beyaz ne renkte oluyor? bir tane dörtlü üçlü uzatma alacaksın, dümdüz aşağı indirip o siyah yatağın altından o üçlüye takacaksın. Ya Arasını en kötü şey yap abi, karmaşık sarsın Arasını ya. <gülüyor> <gülüyor> Yatağım böyle normal yatak boyundan biraz bik, daha bik. küçük. Bu arada ev büyük evet, evi şey yapmak İyi. zor, doldurmak zor. Ben şunları göstereyim size. Biz bugün Burak'la buluştuk. Benim e, editörlerimden, YouTube editörlerimden bir Vay. tanesi. Biliyorsunuzdur. E, güzel güzel e, etlerimiz de yapıyor aynı zamanda. Onunla buluştuk. böyle çok tatlı bir şey almış bana pembe. Ya bize. çok güzel. Sağ olsun. <laughs> <laughs> Şu <Tatışı> görmüş oldunuz. <laughs> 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 <de, Yana! gülüyor> <laughs> ya, ya! Ya! Ya, ya yok artık! Gece lambası ya, ya, Sabah büyüyemiyorsun yanında günaydın. Diye var böyle. Ben onu sabah yandımda görmüyorum. Çok, çok orladım mı lan falan <laughs> diye öyle. Nezih <laughs> Yem'den yani bir tanesi takipçilerimden tanesi göndermiş. Buradan selam olsun. Şu tabii bir de bunları kendi yaptırmıyor abi. İzleyici yolluyor yani hani. annem şey yaptı. Ee, hediye etti. Getirdim artık hediye etti. Duvarı neyi gösterdim bilmiyorum ama. Tartım. Tartı çıkayım mı? Hayır. Şu şifon yarım. Şurada... Aynaya Aynen. geçmiyorum aslında. <laughs> Aynaya geçmiyor. <hiç> <laughs> <Evet, asla ama. gülüyor> ya ulan var ya biz insan aynıyız bak, ya. Şurada işte ıvır zıvır takılar. Şurada az Farklı. görünüyorum bak fark ediyorum. Geri çekiliyorum. Bak nasıl bir yan duruyor şu an. Fıtığı atacak gözükmesin diye. Çıktım inanılmaz. Şöyle... Birkaç bir bir tanesi Roberta Aa, bir şey Ağabey, Cavalli. Aa, Roberta Cavalli. Cavalli. Çok çok iyi parfümdür. Mal gibi tanesi... parfüm. Yok bu ağır. O ağır o fresh evet. olan evet. o. Saatim. Burada gene yüzüklerim falan. <laughs> Ay bunları takıyor musun? Hayır takmıyorum. Kullanmayı sevmiyorum. Ama eskiden... O zaman ne yaptı abla? Aa turuncu alım, mutfaktaki. Gıcık oluyorsunuz ama <laughs> sonuçta halı halıdır. Bakın hala burada halım yok. Ama zaten gideceğim ev 2 artı 1 olduğu için. Ula bak sen taşınınca o eve şey yapacaksın. Artık orayı... Tabii o taşınma, bir de oldu. taşınmadan önce bir vlog daha olsun demiş. Ondan sonra taşınırken Aynen. bir vlog daha onun da bir son hali. Dört vlog dört video içeriği. Mis tertemiz. <laughs> Hadi, Ama ben e, ilk vlogda söylemiştim. Odaları, evet dolayı, arkadaşlar o da çok teşekkür ederim. Şey diye. ben söz verdim diye çektim. Burası da girişim. Şöyle, hemen girişin yanında şeyim, bilgisayar adam. Şimdiden çok teşekkür ediyorum, izlediğiniz için çok çok sağ olun. Kocaman öpüyorum. Eğer bir... Bitti gün, bitti. Yo, dur bir dakika, so, son her <gülüyor> zaman <gülüyor> en son izlenmeli. Kenmez isem, becerebilir isem şey yapmak istiyorum, pilav yapmak istiyorum bu şeyle, kamerayla. Ben bir hani kısa böyle tık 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 diye bir yapasım var. Ya işte özlediğimiz içerikler ya. Vallahi diyorum oğlum. Mis gibi ya. Şimdi şurada 5000 <laughs> tane Altı... ne üç lan Dört değil miydi ya? Oğlum pilav yapacağım dedi bu da yaşlı şeyi. 4 işte. 3000 4000 erkek şurada pilav yapmayı fulyadan öğrense hava yapacağınız bir şey oluyor oğlum. Diyorsun ki ben pilavı iyi yapıyorum kardeşim. O da en kısa sürede gelir diye tahmin ediyorum. Zaten YouTube'dan e, etleşime etkileşime geçeriz bununla alakalı. Sizi kocaman kocaman öpüyorum. Kendinize çok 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 iyi bakın. Bay bay. Çok doğal bir e, vlog olmuş. Ya vlog dediğim böyle olur ya. Allah daha versin. Umarım ilerik günlerde villamı gezdiriyorum diye vlog atarsın. Vay. Vay vay vay. Tukan abi yine de kopacağız. Yine yazmış ama ne alakası var? <laughs> <İki> saat <laughs> Ne güzel işte bak. Daha güzel evlerde yaşaman dileğiyle diyor ya mesela. Bunu Erkan üzerinde söylemiyorum. Bunu yazıyor mesela biri. Bir gün villaya taşındığı zaman senin amınakoyim diyor. <laughs> Allah belanı versiniz diyor. Ne yaptınız da kazandınız diyor. Şerefsizler diyor ondan sonra ya. Bunu bu arkadaş üzerinde söylemedim. Villayı Mert abin gezdirir. Mert, Mert abi gezdirir. Oğlum gezdirsin. Yani keşke gezdirse. Niye yani bir insanın villada şeyde oturması. <laughs> 17 katlı evde oturması bunlar normal şey arkadaşlar. Yok işin geyik bir yana. Bunu ne şekilde yaptığı önemli. Ben hep onu söylüyorum. Yani villan olmuş. Yalın olmuş. Son model araban olmuş. Bilmem ne olmuş. Hiç önemi yok. Bunu sen... Ee, ya bu çok saçma bir yorum bu arada. Kime ne amına koyayım yani baktığı zaman ya ama. Abi paran varsa dediğini ya. yaparsın. Evet sene. ama ben bir noktada gene bunun adabı uslubuyla. Yani malını göstermemelisin, malın görülmeli. Ben ona inanlardanım. Yani görülmesi gerekiyorsa görülüyordur zaten. Ama onu milletin gözüne sokmadığın müddetçe benim için bu davranış davranışı olur yani. Adabı uslubu geç o görgüsüzlük ya yani. Ya tamam işte yani adabı uslubu için mı? onu da kat. Benim derdim hep o oluyor. Ee, çünkü bilmiyorum. Bana şey geliyor ya. Ya şimdi mesela iki tarz şey vardır. Mesela şimdi bir yapan da arkadaşlarım var. O zaman şimdi onlara da laf söylemiş oluyorum. Ee, ama düşüncem bu yani. Söyle bakayım. Ya iki tarz şey var abi. Bir vlog yaparsan ikisini de villada çekersin. Ama birinde böyle düzgün davranırsın, naif davranırsın. İşte bu ev böyle kardeşim, bu ev böyle falan demezsin. Diğerinde de işte kardeşim bu ev böyle, böyle. İkisi aynı oldu. Burası böyle. Ya diyorum ya işte o e, o iyi niyeti, o görgüyü e, göstermen lazım. Yani e, onu anlatırken insanları iyi dileklerini ileteceksin. Yaptığın iş neyse yani onu böyle bakın bende bu var ha demek yerine çok şükür böyle bir ev alabildim diyebileceksin. Çok şükür böyle bir yer tutabildim diyeceksin. E, umarım sizde de olur diyeceksin. Bir, bir şeyler yapmak lazım. Bizde biraz sosyal medyada şova döndüğü için ben ona çok midem bulanıyor ya valla konuşacağım konuşamıyorum da kalbini farkında olmadan birinin kalbini kırarım çünkü düşünemiyorum şu an ne maksatla kiminle.